Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Konya'nın Beyşehir bölgesindeyiz ve Aksu Isı Yalıtım Sistemlerindeyiz. Sizleri bu alanda tecrübeli isim İsmail Aksu ile tanıştırmak istiyorum.
Burada doksan dokuzdan beri hizmet vermekteyiz. Isı yönlerinde, soğutma sistemlerinde lider firma olarak çalışıyoruz. Hizmette e, bir noksanımız ol-, olduğunda gece gündüz karşılamaktayız. Müşteri memnuniyetimiz bizim için birinci sınıftadır. Müşterimiz daima bizden öndedir. Türkiye genelinde e, ihracat e, firma olarak alüminyum petekleri e, satıyoruz. Alüminyum peteklerde bir numarayız. İşimizin arkasındayız en azından. Emko Kombi olarak bölge bayisiyiz. Kombimizi satıyoruz. Ee, doğalgaz, su tesisatı, kalorifer sisteminde en iyisi olma yolunda en iyisiyiz diyelim. Hizmetimizin arkasındayız. Buyurun gelin çayımızı içmeye.